Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz mülakat sonuçları açıklandı ama sıralamalar hayırlı olsun ama sıralamalar belli olmadı.
Hadi hayırlı olsun.
Bununla alakalı Instagram'dan hikaye paylaşmıştım. Bununla alakalı çok sayıda soru geldi. Ben de biraz cevap verelim, biraz konuşalım istedik İlknur hocanızla. Şimdi arkadaşlar şöyle bir başlayalım. Hocam Milli Eğitim'in sitesinde 16 Ağustos yazıyor. Mülakat sonuçları 13 Ağustos'ta bitiyor diye biliyorum. Mülakatlar açıklanmış mı? Arkadaşlar bak, mülakat puanları açıklandı. Yani hala mülakata girmeye devam eden arkadaşlarınız var. Sıralamalar daha belli olmadı ama. Tamam mı?
Evet.
Yani ikisinin arasındaki farkı iyi anlayın. Dolayısıyla ikisi birbirine farklı. Hala sonucunuz belli olmadı yani.
Evet, şu anda sadece mülakata girdiniz ve elinizde bir puan oluştu. Şu anda puanınız belli. Buna göre de sıralamalar oluşacak.
Evet. Yani yuvarlama yapıldı mı yapılmadı mı ancak bunu anlayabilirsiniz şu anda.
Hı hı.
Hani bunun dışında sıralamanızı anlayamazsınız yani arkadaşlar hala da. Hocam sözlü sonuçları açıklandı mı diye soran arkadaşlarımız olmuştu. Açıklandı ama sözlüler Cuma'ya kadar devam ediyor. Evet arkadaşlar aynen öyle devam ediyor hala da. Hocam bana aynı puanımı vermişler, sıralamam geri düşer mi? Çok korkuyorum. Düşer mi İlknur hocam?
Yok, geri düşmez. Yani bu aslında herkesin istediği bir şey genel olarak zaten.
Evet, zaten aynı puanınızı vermişler size arkadaşım.
Hı hı.
Hocam sonuçlar tekrar kaldırıldı. Acaba neden? Bir sıkıntı mı var? Bir sıkıntı mı var İlknur hocam?
Ya sistemsel bir sıkıntı olabilir ya da birazcık hani işleyişten kaynaklı.
Ya çok kişi var arkadaşlar.
Hı hı.
İşte işten kaynaklı. Şimdi mesela ileride siz de yaşayacaksınız. Mesela bizim son il dışı tayinimizde akşam yürüyüşe çıkmıştık. Ancak hani duyurulan günün akşam 8'de girilmişti sonuçlar.
Evet, 7-8 arası falan. Hı hı.
İl içi tayinimizde gene öyle olmuştu. Dolayısıyla hani çok kişi olduğu için bu tip şeyler olabiliyor. Normal yani arkadaşlar. Size dair bir sıkıntı yok yani. Tamam, içiniz rahat olsun.
Evet.
Bunu soran çok oldu özellikle. Hocam bende bir sıkıntı mı var?
<laughs>
İşte bazılarında eski puan gözüküyormuş, bazılarında hiçbir puan gözükmüyormuş vesaire. Bir sıkıntı olmaz. Rahat olun arkadaşlar. Hocam ben girdim fakat sonuçlar görünmüyor diyenler olmuş. Dediğim gibi bir sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Hocam evet yani bugün gözükür, yarın gözükür.
Biraz sabırlı olun arkadaşlar, düzelecektir.
Yani rahat olun arkadaşlar.
Evet.
Tamam, bir sıkıntı olmaz. Yani girdiyseniz, imzalarınızı attıysanız bir şey olmaz. Rahat olun. Hocam ben başvuru yapmıştım fakat atanıyorum. Görev alabilir miyim sınavlarda? KPSS sınavına hem aday olarak hem görevli olarak.
<laughs> Yok, daha göreve başlama olmadan.
<laughs> Yok arkadaşım öyle bir şey olmuyor maalesef.
<laughs>
Hayır yani göreve başlamış olacak ya o zaman. Ama aday olarak da başvurmuş.
Hı hı.
Hani görev alabilir miyim diyor.
He.
Yok öyle bir şey olmaz arkadaşım.
Yok, olmuyor.
Ben denedim daha önce. <laughs> Olmuyor.
<laughs>
Hocam yine aynı okullarda mı gireceğiz sınava diyen arkadaşlarımız oldu. Yani güncelleme olayı arkadaşlar, KPSS'ye girme olayında güncelleme olayı hani farklı bölge anlamında. Yani okullar değişecektir ama aynı sınav bölgesindeyseniz herhangi bir şey yapmanıza gerek yok.
Evet.
Ama aynı okulda gireceğinizi sanmıyorum. Hocam yeni atanan öğretmenler de görev alabilecek mi sınavda? KPSS sınavında?
Yani eğer ki aday olarak başvurmadıysanız alabilirsiniz.
Evet.
Hocam bir kişi ile kalırım diye ödüm kopuyor. Uyuyamıyorum. Haberlerinizi bekliyoruz. Daima takipteyiz demiş arkadaşımız. Yani korkmayın.
Evet, biz de olabildiğince bakıyoruz, takip ediyoruz arkadaşlar.
Evet, korkmayın arkadaşlar. Yani öyle bir kişiyle iki kişiyle kalma olayı çok uzak bir ihtimal. Yani kendinizi yıpratmayın boşu boşuna. Merak etmeyin. Yani şöyle düşünün.
Niye ya? Benim önümdeki kişi atandı. Ben bir kişiyle atanamadım ya. Niye bir kişi?
Ya sen ne korkutun şimdi milleti?
<laughs>
Yok arkadaşlar öyle bir şey olmaz, merak etmeyin. Hani o çok uzak bir ihtimal yani.
Ya şu anda gülüyorum ama çok kötü bir süreçti. Allah kimseye yaşatmasın.
Çok uzak bir ihtimal. Olmaz öyle şey arkadaşlar. Siz bana bakın, boş verin siz. <laughs> 3 hafta sonra, bak 3 haftacık kaldı ya, bir şey kalmadı zaten.
Evet.
3 hafta sonra görevinizin başındasınız.
Hadi inşallah.
Düşündüğün zaman bugün ayın kaçı İlknur hocam? 11 mi?
10'u mu 11 mi? İkisinden biri ama.
Bir dahaki ayın 15'inde de maaşınızı alacaksınız arkadaşlar. Bunun mutluluğunu ve huzurunu yaşayın. Tamam mı? Hani bir sıkıntı olmayacak Allah'ın izniyle.
Oho, ne kadar sevinç dolu bir şey. <laughs>
Tabii canım yani ben çok mutlu olmuştum.
Evet, ben de çok mutlu olmuştum.
<laughs> Hocam mülakat sonucumda tarih kısmında bir hata var. Problem olur mu? Yok, bir şey olmaz arkadaşlar, merak etmeyin.
Evet.
Yani tarihindeki bir sıkıntıdan bir şey olmaz. Rahat olun. İmzalarınız vardır. Puanınız da varsa sıkıntı yok zaten. Hocam mülakat sonucum çok şükür yukarı yuvarlandı. Ancak tarihi yanlış yazmışlar. Moralim bozuldu. Bir şey olur mu? Ne yapmam gerekir? Bir şey olacağını sanmam arkadaşlar. Rahat olun. Yani oradaki tarihten bir şey olmaz. Hocam puanlar yuvarlanınca sıralamayı çok etkiler mi? Yani benim okul öncesi sıralamam 7223. Kontenjan dışında olmam değil mi? Diye sormuş arkadaşımız. Yani yuvarlama demek zaten herkesin puanını hani normal hani aldığı gibi verilmesi demek gibi bir şey oluyor arkadaşlar.
Evet, evet.
Dolayısıyla bir sıkıntı olmaz. Kontenjan dışındaysalar tercih yapsınlar mı İlknur Hocam?
Yapsınlar ya, ben olsam yapardım.
Evet, yani bunu soran arkadaşımız olmuştu. Ben olsam arkadaşlar tercih hakkı veriyorsalar kontenjanın aşırı dışında da olsam yaparım tercih yani.
Evet.
Bu ihtimal sonuçta ya.
Ki ben yapmıştım yani, ben kontenjan dışındaydım. Hani sınırla kaybettim mesela ama yapmıştım yani, hani oraya kadar kayacağını bile tahmin etmiyordum ben.
Hı hı.
Hani benim sıralamama kadar kaymaz diye düşünüyordum ben. Ama benim önümdeki kişi atandı mesela, bana kadar kaydı. Sırf 41'i açtığım için atandım mesela o dönemde.
Evet. Peki İlknur Hocam herkesin puanı yuvarlansa sıralama değişir mi? Herkesin puanı yuvarlanırsa sıralama değişmez arkadaşlar, tamam.
Yani değişmez. Evet.
Yani ondan sonra hani normal KPSS puanına bakılmış oluyor. Dolayısıyla değişmemiş olur. Sadece eski mülakatı görebiliyorum hocam demiş. Dediğimiz gibi arkadaşlar sistemsel bir sıkıntıdır. Geçer, merak etmeyin. Hocam çok şükür eşim 361. olmuştu 350 kişi alındığında. Şimdi müzik için 112 kişi verdiler. Bizim için çok sürpriz olacağını düşünmüyorum. İnşallah süreç güzel olacak. Artık bizim için darısı diğer arkadaşların başına demiş arkadaşımız.
Amin inşallah.
Ben de bu güzel dileği buradan da paylaşmak istedim. Allah inşallah herkese nasip etsin.
Amin.
Hocam iptal olan KPSS'de görev vermediler. Şimdi atanınca görev alabilir, yeni senede görev alabilir miyiz diyor arkadaşımız. Alabilirsiniz.
Hı hı.
Eğer aday değilseniz görev alabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı olmaz.
Hocam mülakat sonuçları nasıl açıklandı anlamadım. Benimki yok demiş <laughs> arkadaşımız.
<laughs>
Dediğim gibi arkadaşlar bu sistemsel sıkıntı açıklandı yani. Rahat olun. Hocam kaldırmışlar, yetişemedim. Eski puanları dahi kaldırmışlar <laughs> demiş arkadaşımız.
Hiçbir şey görünmüyor artık.
<laughs> Komple kaldırmışlar.
<laughs>
Hocam ilk girdiğim mülakat puanım görünüyor benim. Kasım mülakat puanım görünüyor. Neden böyle bir bilginiz var mı? Sistemsel arkadaşlar. Hocam sonucum gözükmüyor diyenler gene birçok var. Hocam güncelleme de değilse sınava girenler tekrar bir şey yapacak mı acaba? Tekrar bir şey yapmalarına gerek var mı İlknur Hocam?
Yok, sadece şey yapacaklar herhalde. Yer seçecekler değiştirmek isteyenler.
Yani tekrardan KPSS'ye girmek istiyorsanız bölgeyi seçiyorsunuz. Yani başka bölgeye, ya İstanbul'daydınız, Bursa'da girmek istiyorsanız o zaman değişiklik yapacaksınız.
Hı hı. Evet.
Bugün son zaten. Yok yapmayacaksınız, bir şey yapmanıza gerek yok. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Yani şu anda herhangi bir şey belli olmadı hala daha aslında baktığınız zaman.
Evet.
Sıralamalar birkaç gün sonra belli olacak. Zaten tarih açıklandı, ben de paylaşmıştım. Sıralamalar belli olduktan sonra artık hani kontenjanın içinde misiniz değil misiniz bu netleşmiş olacak. Kontenjanın içinde olursanız ve 41'i açarsanız artık atandığınız kesinleşmiş oluyor arkadaşlar.
Evet, kesin atanmış oluyorsunuz.
Öyle düşünün. Ve artık hani Eylül ayında da göreve başlıyorsunuz. Zaten bakanımız söyledi, yeni yılda ayın 12'sinden önce görevden olacaksınız diye. Yani dolayısıyla arkadaşlar artık kontenjanın içerisindeyseniz eğer 3 hafta sonra yaklaşık göreve başlıyorsunuz.
Eşyalarınızı toplamaya başlayın.
Aynen öyle. Yani kendinizi yıpratmak yerine eşyalarınızı toplayın arkadaşlar. Tamam?
Evet.
Mutlu olun, bunun huzurunu yaşayın. Tabii ki hala daha kötü ihtimal var mı? Var ama hani artık düşük yani. Tamam?
Evet, çok düşük bir ihtimal.
Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Yanınızda olmaya devam edeceğiz bu süreçte. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Allah yardımcınız olsun. Kazananlara, atananlara tebrik ederiz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Durum bu şekilde. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.